Mevlana Hazretleri Mesnevisinde hikmet dolu güzel bir kıssayla bize hisse almamızı ifade eder. Adamın biri uyurken bir ağacın altında bir gölgelikte yorulmuş, uykuya dalmış. O esnada kara bir yılan o adamın ağzından içeri girer. Fakat adam uykuda olduğu için bayağı da dalmış bir adam. Bunu hissedemez, bunun farkında değil. Oradan geçmekte olan bir zat o adamın halini görüp ona acır ve onu atıyla koşturmaya başlar. Elindeki kamçısıyla onu kovalamaya başlar ve onu döve döve bir ağacın altındaki çürük meyveleri yemesine sebep olur. Der ki bu meyveleri yiyeceksin. Fakat adam der ki yahu ben sana ne kötülük işledim. Seni tanımam bile, ne babanı tanırım ne atanı tanırım. Seni tanıdığımdan ben bir haberim, ben seni tanımıyorum ve seni tanıdığım şu ana lanet ediyorum diye o kendisini koşturan, o çürük meyvelerini yediren ve kendisini kamçılayan o adama sitem etmeye başlar. Hakaretler etmeye başlar. Ancak o kadar koşmuş, o kadar terlemiş, o kadar çürük meyveyi yemiştir ki safrası kabarıp o yediklerini, çok affedersiniz, dışarı çıkartmaya başlar, istifra eder. O istifra esnasında bir de bakar ki kapkara bir yılan içinden çıkmış. Az önce hakaret ettiği o adama döner der ki yahu sen ne mübarek bir adammışsın. Benim hayatımı kurtardın. Eğer o zat deseydi ki onu kaldırıp da senin içinde kara bir yılan var, içine yılan girdi dese zaten korkudan ölürdü. İnanmazdı. Ya da korkudan ölürdü. Ancak hakikat ortaya çıktığında ne oldu? Dedi ki yahu Allah senden razı olsun. Oysa ki benim seni tanıdığım bu an ne kadar bahtıma, ne kadar güneş gibi doğan bir anmış. İşte kıymetli kardeşlerim, dost da acıyla da olsa bizi hakka, hakikate yönlendiren ve bizi doğru yolda olmamız için gayret sarf eden, emek sarf eden insandır. Manevi rehber bir ömür teşekküre layık olan salih bir dosttur. Asıl dost budur. Gafil insan, yani bizler, o içimizde çöreklenmiş yılanların farkında değiliz. Olamayabiliriz. O yılanları bertaraf etmekten de onların ne kadar tehlikeli olduğunu idrak edemeyiz. Adamın gözü önüne içindeki o kapkara yılan düştü de diyor Mevlana Hazretleri, o zaman ne kadar büyük bir tehlikede olduğunu hissetti ve fark etti. Çıkmasa bilemeyecekti.